Kıydım bak can bacılarım, bak böyle kıydım bunları. Bak bu çıktı. dört kilo vardı işte. Bir de bak şu ilenim. Yıkanıyormuş bu, çok acı olmasın diye. Şimdi götüreceğim bunları, yıkayacağım listeye döküp. Şöyle çekirdeğe mekirdeğe biraz gitsin. Bak çok güzel oldu. Kıydım işte. dört kilodan işte çöpü çıktı şu kadar da arkadaşlar. Şimdi götüreceğim mutfağıma. Balkonumdayım. Balkonumda kıyıverdim arkadaşlarım. Bak ne güzel oldu. İncecik kıydım şöyle güzelce. Turşusunu yapacağım şimdi. Kavanozlarıma dolduracağım bunları. Sarımsak soyacağım bir de. Sarımsaklıcana yapacağım can bacılarım. Siz neydik ne istiyorsunuz? Kış hazırlıkları bitiyor gayrı arkadaşlar. Sosum kaldı. Bir de sos ettim mi? Maden suyu şişesine sos yapıyorum ben. Bursa domatesinden. Alıyorum kabuklarını soyuyorum iyicene. Blender'de eziyorum. Dolduruyorum, kapaklarını örtüp bulaşık makinesinde de onları kaynatıyorum. İçeride görüşelim can. Sarımsağımı da soydum can arkadaşlarım. Bak şimdi kurmaya başlayacağım şöyle sıradan. Turşularımı kuracağım, biberlerimi yıkadım. Bunları bol suda yıkadım. İyicene çekirdekleri geçsin, acısı biraz geçsin diye arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ikişer üçer sarımsak atayım içlerine. Kaviniz almadıydım arkadaşlar, haberim yoktu. Eşim de getirivermiş akşam. Sağ olsun, Allah razı olsun. Şey vermiş, işe gittikleri adam vermiş oğlan.
Bunlara kuru vereceğim, bir şeycik olmaz. Gelinimle oğlum seviyor. Gelinim de seviyor. Eşim de yer acıyı. Şöyle bastırayım arkadaşlar. Hazır su ettim arkadaşlar. Şundan aldım geldim bak. Şapşaboğlu'nun turşu suyuymuş. Şimdi aldım geldim yirmi lira bu. Bundan şey içeceğim arkadaşlar. Ben hazır suyla kuruyorum. Bu yıl turşu çok oldu arkadaşlar. Allah yedirmek nasip etsin cümleyle. Bahçem olduğu için biberlerim biberlerim bol oldu, çok oldu. Bayağı oradan öyle kurdum ben. Turşusu olmayanlar gelsin vereyim. Salatalık, kelek, lahana karışık, acur. <coughs> Çok acı arkadaşlar, çok acı. <coughs> Bazıdan ki bu küçüklere kuruyorum arkadaşlar, şey olmasın diye. Açtın mı bitiversin, bir daha açarız, evdesin, bir yere mi gidiyor? Çok olacak, görüyor musun? <coughs> Yettiği yere kadar kuracağım arkadaşlar. Atacak halim yok biberimi.
Aşağıdan şey getirmem gerekiyor. Kaviniz. Bunları bir kuruyum arkadaşlar. Hı. Sarımsağı da attım. Bunlar iyi oluyor etin yanında, yemeğin yanında. Çıtır çıtır oluyor bir de bunlar arkadaşlar. Onlara kaviniz getireceğim bak. Bismillahirrahmanirrahim. Hazır suyu yine dokuz kilo suyla ettim arkadaşlar. on kilo diyor, ben dokuz ediyorum hep. Buraya kovama iyicene karıştırıyorum. Eritiyorum şeyini. Biz bunu seviyoruz arkadaşlar. Bu suyla kuruyor hep biz. Daha bu kadar daha olur arkadaşlar. Kavanoz getireceğim, aşağı gideceğim şimdi. Kavanozlarımı aşağıya koyuyorum hep.
Şunlar da kapakları değişik ama şey, yeni kapaklar, hiç şey yok. Balmal alıyor arkadaşlar onların kavanozları. Ben atmıyorum, böyle yıkıyorum güzelce. Heh, böyle. Bak ne güzel oldular. Merhaba arkadaşlar, hayırlı sabahlar cümleten. Hoş geldiniz. YouTube'uma, evime, balkonuma. Ben bugün erkenciyim arkadaşlar. Eşim şey getirmiş, işe gidiyordu, biber. Oradan adam toplayıvermiş sağ olsun, onun tarlasında varmış. Böyle toplamış vermiş bak. dört kilo var şöyle bak. Turşu kuracağım bugün bunları. Acı biber. Oğlum çok sever bunu. Bunları küçük kavanozlara kuruyorum can bacılarım. Etin yanında falan çok güzel oluyor bunlar arkadaşlar. Kuracağım kuracağım kavanozlarımı hazırladım. Şimdi sonra şey içeceğim. Pek tazeymiş. Şuna bak, ımırgıcana baya. Düneyin adam oradan koparıvermiş taze taze. Allah razı olsun. Köy insanlarının kalbi de yüreği de bol oluyor. Kalpleri bol oluyor arkadaşlar. Şehirdeler yazık kendine bulamıyor. Sana nerede bulsun? Bunu böyle kıyacağım arkadaşlar. Turşu suyunu var. Hazır suyla kuruyorum ben. Sarımsak soyacağım içine epey bir. Sarımsaklıcana kuracağım.
Böyle kuracağım can bacılarım bak. Böyle kıyacağım hepsini bir. Balkonumda kıyıyorum şey olmasın diye. Acı ya bu. Acısı gitmiyor mutfaktan epey can bacılar. Ne oldu güzelim, şuna bak, şuna bak. dört kilo var arkadaşlar, dört kilo. Çok ama ne diyeyim, atayım mı gelmiş biber. Mecbur kuracağım. Bunun hepsini böyle kıyacağım can bacılarım. Böyle dolduracağım ilerini. Ondan sonra Allah izin verirse sarımsağımı soyacağım. Sarımsağımla birlikte yapacağım bak şöyle.